Arkadaşlar hızlıca Japonya'daki meyve fiyatlarına bakalım. Gerçi ben gece geldim şu an. Çok bir şey kalmamıştır. Mesela burada bir üzüm var. Ne kadarmış bu üzüm? 430 yen diyor. Yani ne kadar yapıyor? 125'ten 0.25'ten hesaplarsak yani 100 lira 120 lira civarına denk geliyor. Burada çilekler var. Bunlar da 430 yen. Ben de aldım. Elma bunlar taneyle 139 yen diyor tanesi. Bu ne? Portakal, bu da taneyle, mandalina pardon. Bu da 107 yen diyor. Bunları 0.25'e çarpabilirsiniz. Mesela kivi diyor.
本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。
Tanesi 107 yen. Yani 25 lira, 26 lira.
ご来店のお客様にご 案内申し上 げます。
Böyle pakette var. Bu ne kadar? 646 yen diyor bu kivilere de.
未成年 者の飲酒、喫煙は法律により禁じられております。
Bakalım. Çilekler normalde çeşit çeşit ama kalmamış.
当店 では
Ha, böyle beyaz çilek var. Bu ne kadarmış?
酒類、タバコの販売を禁止しております。
2000 yen. 2100 yen. Vay, iyi para.
お買い上 げの際にお客様に 身分証明書のご提 示をお願いする場合がございます。
Şöyle karpuzlar var küçük. Bunlar da 1059 yen.
お酒、タバ コは20歳になってから。
Yani 250 lira falan.
何卒ご理解ご協力のほどよろしくお 願いいたします。
Bu neymiş? 646 yen. Mandalina.
本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。
Bunlar da böyle. Ya meyveler biraz pahalı gelebilir. Bir de burada böyle tane tane hepsi. Bakın elmaları falan görüyorsunuz.